Açık denizde ilerleyen büyük bir yük gemisi günün son ışıklarıyla batıya doğru süzülüyordu. Gemi tayfası haftalardır denizlerdeydi ve denizin dinginliği akşamın yaklaşmasıyla iyice belirginleşmişti. Tayfanın bir kısmı günün yorgunluğunu atmak için güvertede otururken bir kısmı da akşam yemeği hazırlığı için mutfağa doğru yol almıştı. O sırada geminin kaptanı uzaklarda denizin üzerinde belli belirsiz sıçrayan bir hareket fark etti. Birkaç dakika içinde geminin üçüncü kaptanı genç bir balıkçı olan Emirhan, bu hareketliliğin büyük bir orkinos sürüsünden kaynaklandığını fark etti. Herkesin içindeki heyecan bir anda yükseldi. Açık denizde taze balık yakalamak nadir bulunan bir şanstı. Oltalar suya bırakıldıktan kısa bir süre sonra devasa bir çekiş hissettiler. Orkinoslardan biri kancaya takılmıştı. Büyük bir heyecanla güçlü balığı çekmeye başladılar. Gemi tayfasının her biri sırayla oltaya asılıyor, balığı güverteye çekmeye çalışıyordu. Orkinos suyun içinde direndikçe tayfa daha da azimleniyordu.
Çek abi daha. Allah!
Dakikalar süren mücadeleden sonra nihayet Orkinos yorulmuş ve suyun yüzeyine çıkmıştı.
Çok fena vuruyor ya.
Orkinos'un iriliği herkesi şaşkına çevirmişti. Bu, haftalarca denizde geçen yolculuğun en büyük ödülüydü. Emirhan Kaptan, "Akşam yemeğimiz hazır" diye bağırarak mutfağa haber verdi. Tayfa hızlıca balığı temizleyip hazırladı ve kısa süre içinde taze orkinos ızgaraları güvertedeki büyük masanın üzerine dizildi.
Ey maşallah be.
Çıkmak üzereymiş. Şu iğne doğrulmuş aslında. Az bir atla da şu iğneyi bir düzelteyim.
Yok.
Aşağıdan pense istesene. Getir.
Emre Kaptan, bu ne?
Tosun, tosun.
He?
Gece çöktüğünde tayfa yıldızların altında denizin sonsuz maviliğinde taze orkinosun tadını çıkararak sessizce akşam yemeğini yedi. Açık denizde yakaladıkları bu büyük balık gemi yolculuğunun unutulmaz bir anısı olarak kalacaktı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Denizleriniz sakin, pruvanız neta olsun.